Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle skywars oynuyoruz. Roblox'ta skywars oynuyoruz. Yanında misafirim var. Her zamanki aynı misafir.
Merhaba. Bugün Kaan yok çünkü Kaan giremedi.
Evet, hadi Talha gel gel gel.
Ya şimdi benim parayı harcayalım mı?
Olur. Ben bunları alacağım.
Tamam, ben demir şeyleri alayım.
Şu Iron Sword al. Iron Arrow al.
39 benim kaldı. <laughs>
Sonra Iron Pickaxe al. Sonra şuradan şu olur mu Diamond Block?
Yok. İkisi de olmasın.
Tamam, o zaman kask mask da alalım. Heal da al. Çünkü adamlar pro.
Ya.
Tamam.
YS Pali herhalde bizden. Onu bilmiyorum. Boş ver ama umurumda değil. <laughs>
Oyunun başlamasını bekliyoruz.
Altımızı kıracağız, gel.
Merhaba arkadaşlar, ben de geldim, ben de.
Bak.
Ben de geldim.
Aa, arkadaşlar Kaan da geldi.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Bir Kaan'a hoş geldin diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Hoş geldin Kaan. Nasılsın, iyi misin?
İyi valla. Bisiklet aldık yeni. Kullanacağız.
İyi.
Aa.
Adam düştü ya.
Aa bu da düş. Aa ikisi de kazandı.
Düştü de ağzını kaldı. Ben de bu tavuk.
Talha bir şey söyleyeceğim de Kaan da gelsin. Yani yanına gelsin. Sesi duyulsun.
Ama ben kulaklıkla geldim.
Ya o zaman kulaklık çıkart.
Ama ben kulaklıkla oynamak istiyorum mesela.
Oyun bitti.
Güzel.
Talha bir şey söyleyeceğim de biz yandık.
Durun arkadaşlar.
Kılıçlı olsun ama seninki paralı.
Seninki paralasın.
Game over ne ya?
Ben evet, oyun bitti.
Game over.
<laughs> Game over yazacak. Bak şöyle.
Game over.
Doğru yazamamışım.
Daha doğru yazmayı bulsan Allah sen.
Abi siz geliyor.
Yok ki sana.
Game over olmaz. Talha sen ne yapıyorsun?
Aa! Kanka kazıyorum blok. Blok vereceğim.
Hii, korktum. Bu kim? Siyah kafa. <laughs> Şaka yapıyorum.
Yıkak balıkları.
Kaan.
Beni gidip kendi yerime kazarım. Hiç kimse de getirmez lan.
Kazıyoruz. Kazıyoruz her zamanki gibi.
Kaz kaz kaz. Ben de geliyorum kazmaya.
Allah korktum.
Oo köpke balığı. Oo köpke balığı.
Aa, kılıç. Savaşma. Allah bu geldi. Geldi, saldır. Saldır.
Ulan hay hadi şey.
Lan!
Arkadaşlar ben düştüm.
Dur ben bir kaçayım. Siz savaşın orada. Ölen ölür.
Ben öleceğim.
Sen mi öleceksin? Hop. Dur.
Hemen. Hemen.
Kaz kaz kaz. Kaz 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 kaz. Allah, adam düştü.
Oğlum her yer yok oldu buna.
Ortayı yok edin.
Beni koruyun.
Hayır.
Beni koruyun.
Evet, oraya doğru adam geliyor.
Talha düştü, geçmiş olsun diyelim.
Ben öldüm.
Kendi kendine.
Ya. Abi ya.
Yoksa yanında.
Ya Kaan sus. Yemin ederim Kaan boş konuşuyor. O bizden ki. Kaan bu arada onu noob sanma. Kaan o adamı noob mu sanıyorsun sen?
Evet sanıyor. Ben buraya saklandım.
Kaan herhalde o adamı noob sanıyor. Elindekileri çıkartınca ne olacağını gör.
Bence de sanıyor çünkü ben biraz bu adam kazansın mı acaba? Yok. Yok, kazansın. Atla aşağı koçum. PvP. Okey, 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 okey. Allah.
Kaan gördü herhalde. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim de bununla takım olalım mı yoksa olmayalım mı?
Takımız ya.
Çünkü ben şimdi bu adamla bir şey oluyor. Takımız da nasıl bir takımız? Takımız da nasıl bir takımız? Hadi geçmiş olsun. Takım değiliz artık. Güvenemez bana.
Lan asker.
Neyse ben kazandım, ne yapalım?
Kanka o adam seni yeri.
Beni koruyun, beni koruyun.
Seni korumayalım, seni korumayalım. Şaka şaka koruyalım ha.
Evet bence.
<laughs> Şaka yapıyoruz. Tabii ki de koruyacağız. Neden altımı kazdın?
Bir şey söyleyeceğim de yandı.
Ben atladım.
Cevap ver ona ne?
De arkadaş.
Çünkü ben onu engelledim ya. Hiç yazdıklarını göremiyorum.
Evet doğru.
Bak şu var ya şu. Şu var ya şu. Şu var ya şu.
Kanka engelledin ya. Şimdi evet doğru. Sen şey oldu. Kaan lan ne diyorum Kaan demişim. Adam şimdi evet doğru diyor. Yani kendi atladığını tamam doğruya say. Kanka geliyorum.
Çekilin yolda. Aa düştü zaten. Gerek yok. Kaç canım gitti? Canım gitmedi. Ama armor'um kırıl. Kim öldü demin?
Talha sen mi öldün?
Yo.
Kaan'ı öldüreceğim çünkü öyle duruyor.
Artık durmuyor.
<laughs> Öyle diyeyim de hareket etsin diye.
Acaba biri daha mı geldi?
Acaba pro mu geldi?
Kanka biri yanıma bakabilir mi? Yanımda biri ok atıyor da kafamda ok atıyor.
Kaan ne yapıyorsun?
Göktuğ'a hadi GG deyip götürüyoruz.
Ne yapıyor ki bu, anlamadım.
Sıkıştım. Bir daha sıkıştım. Bir daha sıkıştım. Göktuğ benim altımın... Ya.
Ben de yukarı çıkmak için blok kastım.
Kaan niye onu öldürüyorsun? O bizden.
Adam beni öldürüyor ya.
O bizden.
Ulan beni öldürüyor lan adam beni öldürüyor.
He onu öldürme. Onu öldürme. Onu öldürme. Yok sen kaç.
<laughs> Dur. O Kaan'ı öldürdü.
Yemin ederim burada birbirini boğarız lan.
Öldüreceği. Heh, benim. Kimse gelmesin.
Kaan öldün mü?
Kaan öldüyse şurada bir adam. Ay yok, ölmemiş. Bak şurada bir adam var, ok sallıyor.
Lan.
Sallayamadım. Salladım. Da tutmadı.
Aa biri var orada.
Arkamdan gelmediğine dostlar.
Kanka adamın 4 canı kaldı. <laughs> 3.
Onu düşüreceğim ben aşağıya kazmamla.
Hatta.
Ya bırakın bana, salın.
What the world?
Temiz iş. Burayı da kazalım. Şimdi PvP yapabiliriz.
Tamam.
Kaan'la.
Hayır ben ne?
Tamam sen de.
Kaan ben de mi?
Ama 3 canım. Ya ne yapıyorsun? 4 canım var.
Kardeşim beni istediğiniz kadar cana getirin. Yoksa gel buraya 4 canıma indir. Çabuk 4 canıma. Pat. Öldüm ki ben.
Ne o zaman hadi versin.
O zaman Kaan'la maç atalım, atalım, atalım.
Aa Efe geldi.
<laughs>
Seni şeytan herif.
Efe'yi o zaman hemen bloklayalım.
Nasıl cüret edersin? Seni köpek balıklarıyla köpek yapacağım. Ama öyle bir
Aa Efe gelmiş lan. Ben hala farkında değilim.
Efe diyorsun ya zaten.
istek atıyorum. Kabul edersen seni kabul ederim.
Kim kazandı, kimse kazandı.
Aa Wonderbonna'nın tamam söylemedin. Aa. Kan o YS'yi öldürmeyelim.
Şimdi şurayı kapatalım.
Şey Kaan yoktu. Bu hani YS var ya.
Evet.
Onu öldürmeyin.
Kimi öldürdün?
Ben öldürmedim ki. Talha sen öldürdün.
Yoktu. Neden öldürmeyelim diyorum. Kaan'ın şey olduğunu bilmiyormuş. Bizden olduğunu bilmiyormuş. Hiç kimse
Hadi bay bay.
Ben yeri kazıyorum ama neyle?
İnsanlar da diyor ki lan niye herkes
Boş ver şimdi. Ben zaten herkesi engelledim. Hiçbir şey deme sen. Talha ben de kasmam lazım.
Kaan'ın bile mi?
Ben de harcadım para.
Ben senden daha fazla harcadım da o yüzden 40 bin yapsam olur mu?
Şunu alayım zümrütü. Tamam ben gidiyorum.
Lan köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı.
Ya kan kafayı mı yedin? Neden köpke balığı deyip duruyorsun?
Bir şey söyleyeceğim de Efe'yi öldürüyoruz herhalde.
Hayır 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 hayır. Kanka ölürsün. Hayır.
<gasps> Ne haber Efe? Öldüreyim mi seni?
Kanka bence öldürme çünkü adamın 5000 wini var.
5000 bin derken neyi yani?
Vini vini.
Bir kere vuracağım. Pat. Tamam bitti.
Hadi bay. Yoktu.
Bay mı? O zaman hadi altını kazak. <laughs> Şaka şaka kazma.
Öldürürüm, yemin ederim öldürürüm.
Seni şimdi öldürürüm lan.
Evet.
Korktum. Önünüzü kazdım bakalım. Ay.
Ben niye çok hızlı koştum?
Ay kanka.
Kim düştü? Kan düştü.
Sen niye kaldın?
Ya dedim ki hiç kimse atlamaz bari şurayı kazayım şöyle. Kaan düştü en son.
Allah.
Aa, çok güzel. Ay, Efe geldi. Efe!
O vurdu.
Efe! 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 Efe no Efe. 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 Efe.
Efe bak Efe. Efe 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 Efe.
Hadi Göktuğ ya bak. Ben öldüm. Lan ben nasıl bir oyuncu? Ay YS Pali var mıydı? Aa Efe'nin niye parası bu kadar az?
Anam. Hadi bay bay.
5000 bini var dedim ben sana. Bu arada
Arkadaşlar öldük.
arkadaşlar öldük biz.
Niye oldu?
Ben böyle duracağım.
Lan. Aa Efe çıktı oyundan.
Sinirim bozuldu.
Ne yapıyorsunuz la burada? Al.
Ne kazandı, kim kazandı?
Kim YS Pali kazandı.
Chill, chill.
Adam bizi uçuyor uçuyor.
Arkadaşlar Kaan dirildi, hiç bakmayın ona.
Hadi kanka delirdi. Kan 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 delirdi kan.
Ben sizin kanınız olacağım. Ama bir dahaki bölümde.
Diri. Kaan'da arkadaşlar, eğer bunu doğru düşünüyorsanız Kaan'da kan çoktur. Bu arada bir tane pro geldi, en baştan söyleyeyim.
Tamam gelsin, ne olacak? Aa gelmiş.
Ha gelsin ne olacak? Hemen gelsin ne olacak? Ben alamazsam yerim Göktuğ seni.
Nerede o?
Adam aşağıya düşsün lan pro dedim.
Arkadaşlar kılıcıma bakın diyeceğim ama hiçbir şey yok.
Arkadaşlar benim kılıcım daha iyi. Şaka yapmıyoruz. Ulan pro'yu öldüreceğim Göktuğ. Hangi? Tamam tamam. İzboy sakin ol oğlum. İzboy. İzboy sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum. Sakin.
Ya kim ok atıyor ya bana? Bu atıyormuş.
Abdü. Abdü.
Hayır, ölüyorum. Yardım edin ha dostlar. Bir can, sıfır can gibi bir şey.
Abdü.
Talha.
Abdü.
Talha.
He, ikisini de aldım kanka. Pro noob dinlemedim. Kanka dur, seni öldüreni hemen alayım. Hemen. O Kaan mıydı yoksa lan?
Ya ayağım gitti.
Öldü müydü?
Öldüm ben.
Aa yoktu ya Bibi. Aa öldü.
Bak Y öldürdü beni, Y.
YS mi?
Evet. Ok attı arkamdan arkamdan. Sonra ben de ona dalmaya başladım, öldüm.
Hayır Kaan, YS Fari var, onu da öldüreceğiz. Dur. Yoktu.
Nerede? Şurada şurada.
It's me ho bo bro. Pardon.
Bak şey değil, YS Fali değil. Öbürküsü. Bu.
YS Fari değil mi?
Bu. YS. Aa, bu. Önünde Zeki beni öldürdü. Kaçıyor.
Kaç çekil. 100. Elindeki şey bayağı vuruyor değil mi?
Bilmem ki kaç vuruyor onu bilmiyorum.
3.
Talha dikkat et. Dırım, dırım. Ama dikkat etmene gerek yok, can az. Diyeceğim ama altını kazarsa görürsün. Öldü. Oh canıma değsin.
Hadi biz sizlere.
Kaç canın var?
Kapışma başla. Go.
7 8.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Go.
Okey.
Tamam. Dur.
Başla.
Nasıl lan? Kılıç kapışmasında her zaman öndeyim.
Ama Talha sen ne hoş vardı.
<laughs> O yarışması yapsaydık keşke. Evet.
Bu adam böyle kanatlı manatlı
Of ya. Seni bir dahaki turda öldüreceğim.
Ne aldın lan? Yine habersiz habersiz.
Hel aldım.
He benim.
He Allah olsun, ne olacak? Bizi mi öldürecek? He Allah.
Şamanın zırh aldım. He bu fırrık. Ama ilk önce şu adamları öldüreceğiz.
Hayır öldürmeyeceğiz, seni öldüreceğiz ilk önce.
O zaman karnı dalıyoruz Talha.
Bak. Kan kaşınıyor. Kan kaşınıyor.
Kaşındı bile zaten.
Lan. Gerizekalı ya.
Seni bu kafalı velet.
Kan kaşındığı için.
Ne yapacaksın he? Ne yapacaksın he? Ha, ne yapacaksın he? Ne yapacaksın?
Kan
Ha Göktuğ öldür ya, beni öldürme.
kaşındı zaten. Ya buna iki yerden de geliyorlar. Allah.
Yok da üzgünüm.
Bak.
Bu arada
Ya sıfır canla, sıfır canla kaçıyorum. Kaçıyorum. Öldüm. Kim kazdı?
yes yok.
Ya sıfır canla.
Kanka bu arada seni sıfır cana getiren bendim. Lan! Adam AFK trolling yapıyormuş.
Neyse ki öldürdü.
Rekil gibi bekliyor yemin ederim. Bedava kill aldım. Ben de diyorum lan bu bedava kill öldüreyim direkt. Arkadaşlar bu arada AFK troll yapanlara inanmanız çok olmuş. Hiç yorumlara yazmıyorsunuz.
Ok atacaksınız.
Yorumlara yazın.
Şuraya geçme taktiği yapacağım.
Sınıftakiler siz de yazın.
Mesela
He, sınıftakiler anladım ben.
ben sizden biraz aldım. Ben ayda 2 tane aldım. Ben ikinci sınıf.
What?
Arkadaşlar bu son el olsun.
Ben dördüncü sınıfsın. Hadi.
Kanka bu arada kim kaldı? Lan!
Kaan ikinci miydi? Üçüncü mü sınıfa gidiyordu? Şimdi kaça geçti Kaan? Talha, Kaan kaça geçti?
Hayır! İkiye geçti bu arada. En baştan söyleyeyim.
Tamam.
Kaan'ı zaten bizim okulda sevmeyenler, sevenler var.
Hadi ben.
Ay şunu getirmeseydim.
Bunların hepsi kim olmuş ya? Davaresa'yla. Adam blokların içinden geçti.
Aa, ne oldu?
Talha ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Kan kafayı yedi arkadaşlar.
Arkadaşlar abici kafayı yedi.
Uuu, yaptım yaptım. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Neden?
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.